Merhabalar. SolidWorks'te beş dakika içinde sheet metal ile ilgili en önemli kısımları anlatacağım. Sheet metal base flange. Bu sheet metal'in en temel komutu. Bunda e, kapalı kontur, açık kontur çizimlerinizi flanş yardımıyla katılaştırabiliyorsunuz. Yani sac oluşturabiliyorsunuz. Şimdi sac metalde en önemli hususlardan bir tanesi büküm açısıdır, büküm radüsüdür. Büküm radüsünde parçayı ilk oluşturduğunuz zaman burada sheet metal klasörüne gelerek Edit Feature ve buradan sac kalınlığını, sac radüsünü değiştirebilirsiniz. Sac radüsü ve sac kalınlığı parçanın kalınlığıyla doğru orantıda olmalıdır. iki milim sac kalınlığım varsa iki milim de radüsüm olması gerekiyor. bir milim ise bir milim de radüsüm olması gerekiyor. bir buçuk milim ise bir buçuk milim de et kalınlığım olması gerekiyor. Gelelim K faktöre. K faktör sıfır, iki yüz, iki bin yedi yüz otuz sekiz basic olarak, default olarak gelir. Fakat bunu lazerciler direkt iki bin yedi yüz, sıfır iki yüz yetmiş dörde yuvarlar. Biz genelde imalatta bunu kullanırız. Bu niçin önemli? Birden fazla sac metal parçanızı montaj yaparken işte e, Solid de aslında problem göstermez ama imalata geçtiğinizde büküme girdiği zaman parça birbiriyle uyuşmaz, ucuca denk gelmez vesaire vesaire. Bununla kapalı kontürde, açık kontürde oluşturabiliyorsunuz istediğiniz kadar. Tabi burada birden fazla çizgi çizebiliyorsunuz ve bunların hepsini oluşturabiliyor. Çok kullandığım bir komut. Zaten en temel, en basic komutu bu. Bunu silelim. Kapalı kontür de oluşturuyor aynı zamanda. Hemen bir sketch açalım. Herhangi bir kapalı kontür oluşturalım. Edit, e, Feature'daki Extrude Boss komutuyla aynı. Burada direkt kalınlık giriyorsunuz. Bir yerde uzunluk giriyorsunuz. Gene burada da ayarlayabiliyorsunuz. iki milim, iki milim, üç milim, üç milim. Bunun şöyle bir avantajı var. Burada kalınlık ayarlayabiliyorsunuz. Eğer parametreleri devre dışı bırak dersen buradan e, kalın, istediğin kalınlığı da ayarlayabilirsin. Ama bunu e, devre dışı bırakmayın. Genelde her zaman kalınlığınızı buradan ayarlayın. Çünkü radüsü çok önemli. Olmazsa olmazlardan. Gelelim Convert to Sheet Metal'e. Bu katı parçanızı sheet metal'e çevirmeye yarıyor. Zaten üstünde de amblem var. Herhangi bir katı parçası çiziyorsunuz. Daha sonra buna tıklayıp buradan kalınlığını veriyorsunuz. Büküm radüsünü ve bükmek istediğiniz yerleri vesaire seçiyorsunuz buradan. Çok kullanılma, kullanmam. Çünkü güven, güvenilir bir komut değil. Ama bazen kullanmak gerekiyor. Loft Bend. Bunu çok kullanıyorum. Ee, radüslü birden fazla yüzey olan yerlerde mecburen kullanıyorsunuz. Bunda da önemli olan husus açık kontür olmalıdır. Kapalı kontürü zaten yapamaz. Örnek veriyorum, böyle bir parça düşünün. Kareye kare çizelim.
Çok hızlıca bir kare parça oluştu. Bunu kapatıyorum. Tekrardan bir sketch açıyorum. Aynı eksende biraz daha yukarıda bir yerde bırakıyorum. Tekrardan bir kare oluşturuyorum. Bunun herhangi bir ölçünün önemi yok. Bunun bir yerinin kesik olması gerekiyor. Ya bu yüzeyin olmaması gerekiyor, birinci husus, veya bir yerinin kesik olması gerekiyor. Bir milim dahi olsa. İş eğer reel olarak bir şey yapmak istiyorsak bir yerinin kesik olması daha mantıklı. Normal şartlarda bir yerinin kesik olmaması biraz durumu sıkıntıya sokabiliyor. Low bend yapalım hemen. Bend. Şuradan iki noktayı seçiyorum. Bu şekilde buradan bend ve format var. Format'ın e, çalışma mantığı biraz farklı. Format dairesel olarak, yani e, o dairesel kısımda çalışıyor. Onu da göstereceğim. <clears throat> Loft ile bökme yaptığınız zaman bu şekilde parçalı oluşturabiliyorsunuz. İkinci önemli husus açılımı, flatten. Flatten'dan çizdiğiniz parçanın açılımını alabilirsiniz. Ama buradan sadece kontrol amaçlı alabilirsiniz. İşte ölçersiniz buradan boyutlarını. İşte aa, saç, saç plakanıza sığıyor mu, sığmıyor mu? Buradan bu ölçümleri yapabilirsiniz. Şimdi gelelim diğer komutlara. Edge flange mükemmel bir komut. Her zaman kullanırım. Köşe flange demek zaten. Köşeden uzat. Burada açı girebiliyorsunuz. kırk beş, elli, kırk, on. Her türlü açıyı kabul ediyor. Uzunluğunu, istediğiniz uzunluğu girebilirsiniz. Hiç önemli değil. Bu e, komutun üstüne eklediğiniz komutun devamına komut ekleyebilirsiniz. Böyle bir güzelliği de var. Çok kullanışlı bir komut. Tavsiye ederim her zaman. Şimdi geliyorum diğer komutlara. E, miter flange hiç kullanmıyorum. Hem e, bu büküm, yani şöyle, bunu normalde sac lazercilerde çoğu sac lazerci yapmıyor. Tabii biz de çok kullanmıyoruz. Amacı biraz farklı. E, amacı parçaları kapatmakta kullanıyor kenarlarını. Hemen onu gösterelim. Hem diyorum. Buradan hem dediğim zaman buradan radüsleri girebiliyorum. beş, beş kapalı hem açık. Ya birden fazla kapatma yapabiliyorum. Bu bazı parçaların işte mukavemet kazanmasına, özellikle küçük imalatlarda, endüstriyel tasarımlarda işe yarar. Onun dışında pek kullanılmaz, kullanmayız. Ve jog, bunu pek kullanmam. Kullanmayız yani, bir imalatta pek kullanılmıyor. Sketch bend nadiren de olsa kullanılıyor. Hemen bir örnek gösterelim. Sketch, Sketch Bend'in avantajı istediğiniz çizgiden büküm oluşturabiliyorsunuz. Örnek, hemen herhangi bir yerden çizdim. Tıkladım. Buradan açıyı kırk beş yaptım.
kırk beş derecede bunu böyle büktüm. Yani bunu farklı açılarda da bükebilirsiniz. doksanda da bükebilirsiniz. Normalde bu bükümü veremezsiniz. Bu açıdan çizseniz bile, bu açıdan bakıp çizseniz bile bu bükümü vermek zor olacaktır. Et, ek, ekstra yerleri kesmeniz gerekecek vesaire vesaire. Gelelim crossback. Crossback çapraz kırma. Bu çapraz kırma komutu e, biraz görsel. Herhangi bir parça değişiklik olmuyor. Gördüğünüz gibi parça dümdüz. Herhangi bir yerine e, bir değişiklik olmadığı gibi parçanızın ne kadar esneyeceğini, ne kadar değişeceğini bu komutta göremiyorsunuz maalesef. Corners, burada kapalı köşe var. Köşe kapatma var. Ee, işe yarayan bir komut. Bayağı bir işe yarayan komut. <clears throat> Özellikle iki kenar olduğu zamanlarda çok işe yarıyor. Welded. Ee, bu da kaynak köşeyi, kay-, köşeyi kapatma yerine kaynakla kapatma. Bu da köşelere radius veya e, pah kırıyor. Buradan seçiyorsunuz. yirmi beş otuz vesaire ne giriyorsanız artık değerlere gidiyorsunuz ve oraya pah kırıyor. E, bunun bir güzel özelliği var. Sac olduğu için e, mesela katı parçalarda bu atıyorum L de olsa sadece saca göre radius ve pah kırıyor. Yani lazerin kesebileceği yönlerde e, pah kırıyor. Parçanın büküm yerine pah kırmıyor. E, diğer eksenlerine pah kırmıyor. Bu o yüzden sac metal kullanıyorsunuz. Bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Katı metalde de, e, feature'da da bunu kullanabilirsiniz, buradaki fillet'i. Ama bunu önermiyorum. Kesinlikle katıda, şey, sac metalde brick corner'ı kullanabilirsiniz. Geldik diğer komutumuza. Burada e, patlatma var. Corner relief diye geçiyor. Bu patlatma e, bazı parçaların iki kenarı büküldükten sonra e, bu parçaların e, formu birbirini bozabiliyor. Yani bükümler birbirini bozabiliyor. Örnek verecek olursak şöyle iki tane örnek vereyim. Şöyle mesela şu nokta, şu nokta birbirini bozabiliyor. Yani gördüğünüz gibi zaten biraz bükümden dolayı eğik. Bu noktaları işte zaten otomatik seçiyor. Yani eğer herhangi bir problem yoksa oraya almıyor. Mesela burayı gördü. Buradan radius verebiliyorsunuz. Nasıl bir patlatma olacağını seçebiliyorsunuz. İsterseniz bunu e, kalınlığını oranlayabiliyorsunuz. İsterseniz de e, tanjant yapabiliyorsunuz. Böyle patlattığınız zaman da böyle bir görüntü oluyor. Bu sağlıklı bir şey. Eğer parçanızda kaynak varsa bunu tavsiye ederim ama kaynak yoksa burada böyle bir delik olacak. Bilginiz olsun. Böyle olması daha doğru, daha güzel. Geldik diğer komutlarımıza. Bunlar feeder. Hiç gerek hiç kullanmadım, kullanmam da. Bu feeder ama şöyle patlatma feeder. Nasıl gösterebiliriz? Köşe parçalarda gösterebiliriz. Şurada deneyelim.
Parçanın burada e, bir patlatma oluşturuyor. Tabii şu an e, ya bunu pek yaptırmadığım için, yapmadığım için ben çok kullanmıyorum. Çok da sağlıklı bulmuyorum açıkçası. Bazı küçük endüstriyel parçalarda bu tarz patlatmalar görürsünüz. Ama gördüğünüz üzere açılımda herhangi bir değişikliği yok. Sadece görsel olarak burada teknik resmini oluştururken bunu burada sadece belirtebiliyorsunuz. Bunun dışında herhangi bir e, ekstrası yok. Onu söyleyeyim. Nasıl, bunu da geçtik. E, ikinci önemli komut unfold fold. Bu komut bir parçada büküm üzerinde herhangi bir değişiklik yapacaksanız bu parçada kesim yaptığınız zaman, açılım aldığınız zaman gidecektir o. Yani biraz ters açacaktır. Yani mesela örnek verelim. Ben burada bir e, kesme oluşturmak istiyorum. Mesela örnek verecek olursak şu bölgede kesme yapacağım ama şu çapraz kesmek istiyorum. Bir daire keseceğim. Yarısını bunu kessin, yarısını bunu kessin. Veya <clears throat> az önce yaptığımız patlatma işlemini yapmak istiyorum. Tam şu ortaya şu yuvarlak bir şekilde delmek istiyorum veya farklı şekilde şekillerle bunu kesmek istiyorum. O zaman bu komutu kullanacaksınız. Açacaksınız ilk önce herhangi bir yüzey seçiyorum. Tüm büküm, pardon, unfold yapılacaktı. Herhangi bir yüzey seçiyorum. Tüm bükümleri topla diyorum. Beni uyarıyor, diyor ki kuyruk yaptın diyor. Kuyruk yaptığın için bunu açamazsın. Şunu silmemiz gerekiyor. Açarsan diyor hani e, sorun olabilir. Tüm bükümleri topla dedim ve açtım. Şimdi herhangi bir yere sketch açıp buradan kesme işlemi yapabilirim. Kesme işlemini yaptım. Şimdi bunu bir de katlamam gerekiyor. Az önce açtım. Fold yaparak bunu tekrardan katlıyorum. Şimdi gördüğünüz üzere böyle bir delik oluştu. Bunu normal şartlarda e, öteki türlü yaparsanız sağlıklı bir delik çıkmayacaktır. Zaten e, köşe patlatmada da bunu böyle yapamazsınız. Komple keser ve açılım alırken teknik kesimde büyük ihtimalle hata oluşturacaktır. E, flatlarını ilk başta bahsetmiştim. Flatların parçalarını kontrol etmek için çok önemli. Her parçayı çizdikten sonra saca sığıp sığmadığına bakıyorsunuz. Vent komutu havalandırma komutu. Realde bir bağlantısı yok. Ee, sadece görsel. Tabi verebiliyorsunuz. İstersen burada birkaç tane görsel verebiliyorsunuz. Pek kullanmıyorum. Seri imalata uygundur belki. Çok şey değil. Kritik değil. Burada diğer saydığım komutlar çok kritik. Bunları bilmeniz SolidWorks'ta sac metalde yüzde yetmiş yüzde seksen bilmeniz anlamına geliyor. Ve e, unutmayın, çalışarak, parça çizerek daha da kendinizi geliştirebilir. Daha iyi şeyler çizebilirsiniz. Karmaşık sac metal parçalarını da çizeriz. Ee, daha da e, İlerleyen zamanlarda sac metalde daha geniş bir konulara girebiliriz. Biraz daha detaylı kısımları var. Ee, bunun büküm resmi oluşturma, sac açınımı alma. Bunlar zor konuları. Emin olun herkese göre değişiyor ama tek bir tane doğru var. Ben çok çalışarak bu doğruyu buldum. Sizlere de bunu bir sonraki videoda, geniş konu olduğu için bir sonraki videoda bunun teknik resmi nasıl alınır, büküm resmi nasıl oluşturulur vesaire bu kısımlardan biraz bahsedeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.